Merhabalar, ben Melike. Bugün yine mutfaktayız. Sizlerle mac and cheese yapacağız. Nedir mac and cheese? Mac and cheese 3 peynirli, Amerikanvari fırına dağıttığımız şahane bir makarna. Bu tarifi daha önce yapmamıştım. Beni belki takip ediyorsanız makarna ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. O yüzden yapmak için sabırsızlanıyorum. İsterseniz hemen başlayalım. 3 çeşit peynirimiz, makarnamız, baharatımız, aynı zamanda beşamel sos yapmak için malzemelerimiz var. Hepsini detaylı olarak açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet, ilk başta makarnaları haşlayarak başlayacağım tarifimi yapmaya. Makarnalarımı al dente haşlayacağım. Nedir al dente? Dişe gelen demek İtalyanca'da. Bunun için de pakette yazan miktardan bir iki dakika daha az haşlarsanız çok daha keyif alacağınıza inanıyorum. Çünkü aynı zamanda fırına da vereceğimiz için ekstra pişecek. O yüzden bizim için al dente pişmesi önemli. Makarnalarım haşlanırken ben de beşamel sos yapımına başlıyorum. Bunun için 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Tavamın altını açtım, tereyağı içerisine attım. Birazcık erimesini bekliyorum. Tereyağım güzelce eridi. Çok da yanmasını istemiyorum. İçerisine 1,5 yemek kaşığı unumu serpiyorum. Unumu da birazcık kavuruyorum tereyağı ile birlikte. Tereyağı ile unumu kavurdum. Şimdi birazcık renk değiştirmeye başladı. Bu güzel bir lezzet verecek ona. İçerisine azar azar yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Ve bir çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi beşamel sosum çok güzel bir kıvam aldı. İçerisine birazcık bir tatlı kaşığı kadar hardal ilave ediyorum. Tuz ekliyorum. Karabiber her zaman bolca. <laughs> Aynı zamanda birazcık da tütsülenmiş paprikam var. Normal paprika da kullanabilirsiniz veya dilerseniz bu baharatlı yeri ekleyip çıkartabilirsiniz. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tütsülenmiş paprika ekliyorum. Son olarak da birazcık muskat rendesi. Beşamel sosum hazır. İçerisine baharatları ekledim ve altını kapattım. Tam kıvamında oldu. Şimdi peynirlerimi ekleyeceğim. Benim önümde çedar peynirim var bir kase. Taze kaşar kullandım ve parmesan kullandım. Benim evimde bunlar vardı. Cheddar çok klasik bir tercih. Açıkçası kullanmanızı öneririm ama onun dışında taze kaşar, eski kaşar, gravyer, evinizde ne varsa ve ne koymak istiyorsanız rendeleyip o şekilde kullanabilirsiniz.
Son olarak da parmesanımı ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Beşamel sosumun ısısıyla peynirlerim çok güzel eriyecek ve neredeyse hazır. Birazcık daha kıvam kazanması ve lezzeti artması için yarım su bardağı krema ekliyorum. Sosum hazır, makarnalarım haşlandı. Şimdi ikisini buluşturma vakti. Hepsini birlikte güzelce karıştıracağım. Daha sonrasında fırına yollayacağım, bir fırın kabıma alacağım. Bütün peynirlerim, makarnam, beşamel sosum hepsi çok güzel karıştı. Şimdi fırına tepsisine alıyorum. Fırına göndermeden önce hepsini. Uf, inanılmaz duruyor. Üstüne birazcık panko ekmek kırıntıları serpiyorum. Nereden bulabilirim derseniz marketlerde satılıyor. Bu Japon ekmek kırıntısı. Bu şekilde çok pratik oluyor. Aynı zamanda çok kıtır oluyor. Ama evde yoksa eğer bayat ekmekle gayet güzel yapabilirsiniz. Bayat ekmekleri ufalayıp birazcık tereyağında çevirip üstüne serpebilirsiniz fırına göndermeden önce. Fırınımı 180 derecede önceden ısıtmıştım. 15-20 dakika üstü kızarana kadar pişiriyorum. Mac and cheese'im fırından çıktı. Yaklaşık 15 dakika kadar üstü kızarana kadar pişirdim. Şimdi bir an önce bir dilim, koca bir dilim kesip yemek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel gözüküyor. Hemen bir parça alıyorum. Umarım kendimi yakmam. Çok çok iyi. Ben kendimi yemekten durduramadığım için bir türlü kapanışa geçemiyorum. Hakikaten yapması kolay bir tarif. Normalde zor olarak düşünebileceğiniz bir tarif ama bu etapları atlamazdan yaparsanız eğer çok iyi bir sonuç elde edeceksiniz. Size söz veriyorum. Umarım bu tarifi denersiniz. Eğer denerseniz benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.